Arabuluculuk gelişmiş ülkelerde sıklıkla kullanılan alternatif bir uyuşmazlık çözüm yöntemidir. Ülkemizde 2013 yılında yayınlanan kanun ve yönetmelikle yürürlüğe girmiştir. Arabuluculuk, taraflara eşit mesafede duran bir üçüncü kişinin yardımıyla tarafların uyuşmazlıklarını mahkemeye gitmeden ya da mahkeme tarafından yönlendirilmek suretiyle bir çözümleme yöntemidir. Arabuluculuk ilkeleri eşitlik, tarafsızlık, gizlilik, iradilik, bağımsızlıktır. Arabuluculuk, dava şartı olmak üzere öncelikle işçi-işveren uyuşmazlıklarıyla başlamış, sonra ticari uyuşmazlıklar ve tüketici uyuşmazlıklarıyla devam etmektedir. Gayrimenkul uyuşmazlıkları, bankaların, finans sektörünün ipotekle teminatlar altına alacaklarından dolayı uyuşmazlıklar, miras uyuşmazlıkları, mirasta mal paylaşımı gibi gayrimenkulden doğan diğer uyuşmazlıklar, tapu iptali, müdahalenin meni, kat karşılığı inşaat sözleşmeleri, kentsel dönüşüm ve benzeri tüm uyuşmazlıklardır. Özel hukuk alanına giren arabuluculuğa elverişli tüm uyuşmazlıklar arabuluculuk yoluyla çözümlenmektedir. Merkezimiz Turyap Holding bünyesinde kurulmuştur. Turyap Holding'in 35 yıllık gayrimenkul uyuşmazlığına dayalı çözüm yöntemlerinden esinlenerek kurulmuştur. Özellikle bankaların, finans sektörünün veya diğer kuruluşların konusu gayrimenkul olan uyuşmazlıklarının arabuluculuk yoluyla çözümlenmesi amacıyla faaliyet göstermektedir.
Mahkemeler kazanma ya da kaybetme üzerine kurulu. Oysa arabuluculuk alternatif bir uyuşmazlık çözüm yöntemi olarak her iki tarafında ortak menfaatler üzerinde buluştuğu, kazanmanın ya da kaybetmenin olmadığı bir çözüm yolu. Dolayısıyla uzun süren, yıllar yılı devam eden davalara geliştirilen çok özel ve güzel bir anlaşma yöntemi bence. Şimdi ben arabuluculuk uygulamalarından bahsetmek istiyorum. Arabuluculuk uygulamaları Türkiye'de son derece kapsamlı bir hal aldı. İş mahkemeleri ve ticari uyuşmazlıklar dışında tüketici hukukundan kaynaklanan uyuşmazlıklar da artık arabuluculuk yoluyla çözüme kavuşturuluyor. Arabuluculuk uygulamaları şu şekilde ilerliyor. Dava şartı arabuluculuk kapsamında adliyelerde kurulmuş arabuluculuk bürolarına vatandaşlar ya da yetkili temsilcileri, avukatları aracılığıyla bir müracaat yapılıyor. Bu müracaat sonucunda tarafsız ve bağımsız Adalet Bakanlığı'nın arabulucular siciline kayıtlı bir arabulucusu uyuşmazlığın çözümü için görevlendiriliyor. Arabulucu dosyayı aldıktan sonra en kısa sürede, özellikle bu tüketici ve iş mahkemelerinde 3 hafta gibi bir süre, bu süre içerisinde sonuçlandırmaya çalışıyor. Taraflarla, telefonla, maille, her türlü iletişim yoluyla görüşme sağlıyor ve arabuluculuk müzakere ortamını sağladıktan sonra taraflarla yüz yüze ya da pandemi ortamından dolayı telekonferansla birlikte bir görüşme düzenliyor. Bu müzakereler başlamadan önce taraflar zaten uyuşmazlıkla ilgili olarak hemen hemen birbirlerinin ne istediklerini ya da taleplerini biliyor durumuna geliyorlar ve arabuluculuk müzakereleri sonucunda da taraflarla diledikleri kadar görüşme yapılarak bir sonuca bir sonuca bağlanabiliyor. Bu demektir ki yıllar yılı süren mahkeme yargılaması yerine 3 haftada, 4 haftada, ticari uyuşmazlıklarda 6 haftaya kadar olan bir süreçte tarafların tatmin olabilecekleri bir çözüm yöntemi geliştirilebiliyor.
Merkezimizde arabuluculuk yoluyla çözümlenemeyen olaylarda tarafların tahkim yoluna başvurmasını tavsiye etmekteyiz. Tahkim, tarafların üzerinde serbestçe tasarruf edebilecekleri uyuşmazlıklarda devletin yargı organları yerine kendilerince belirlenecek olan konularında uzman hakemlerce olayın çözülmesidir. Günümüzde özellikle ticari uyuşmazlıklarda tahkim yolu tercih edilmektedir. Bunun en büyük sebeplerinden birisi tahkim yolunun mahkeme yargılamasına göre daha hızlı ve gizli olmasıdır. Tahkim yargılamasında da aynen mahkemede olduğu gibi hakemler yine keşif yaparlar, tanık dinlerler. Mahkeme usulüne çok benzemekte. Fakat hızlı olması nedeniyle tercih edilmektedir. Ayrıca tahkim yargılamasının gizli olması sebebiyle de özellikle yine ticari uyuşmazlıklarda şirketler tarafından ticari itibarlarını korumak adına tercih edilmektedir. Bu mahremiyet ilkesi gereğince de ortaya çıkan uyuşmazlıklarda arabuluculuk yoluyla çözemediğimiz zaman tahkim yolunun tercih edilmesi taraflarca en doğru çözüm yolu olacaktır.
Merkezimiz Turyap Holding bünyesinde finans sektörüne ve diğer kuruluşlara destek hizmetleri sunma yeterliliğine sahiptir. Merkezimizde çalışmalarımız yoğun olarak devam etmektedir.